Şahinbey Belediye'miz şu anda önünde bulunduğumuz mimarisiyle, salonlarıyla, fuayesiyle, içindeki diğer üniteleriyle gerçekten Gaziantep'e yakışır bir eser olan Kongre ve Sanat Merkezi'ni şehrimizin hizmetine sundu. Yine kendisinin yaptığı Yeşil Vadi Millet Bahçesi'nin önündeki 12 kilometrelik 50 metre genişliğe sahip Yeşil Vadi Bulvarı'nı tamamladı. Mavi Kent Projesi'nin 1245 konuttan oluşan yeni etabının Serin Evler'de 210 konutun, Yamaçtepe'de 150 konutun inşasını bitirdi. Ayrıca Bulvarı, Akkent Spor Köyü, Galericiler Sitesi, Tekstil Kent Katlı Otoparkı, Yeşil Vadi Polis Amirliği, Mavi Kent Pazar yeriyle çok sayıda sosyal tesis, park, cami, restorasyon projesi de yine Şahinbey Belediye'mizce tamamlandı. Türkiye'nin kaynak üretme ve bütçesini iyi kullanma konusundaki örnek kurumu Şahinbey'in toplam yatırım tutarı 1 milyar 193 milyon lira olan bu eser ve hizmetlerinin de şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Saygıdeğer
Biraz daha Hakan. Arkadaş biraz daha geri gelir misin?
kardeşlerim, Şahinbey Kongre ve Sanat Merkezi'nin şu anda açılışını yapıyoruz. Bu muhteşem eser Şahinbeylilere, Gazi şehrimiz Gaziantep'imize hayırlı olsun, mübarek olsun. Gerek başkanımıza, mimarından mühendisine, tüm işçilerimize bu emekleri sebebiyle şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum ve kordeleyi de bu temenniyle kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Bana her şey sizi hatırlatıyor. Beraber yürüdük. Maşallah, tabarakallah.
Konservatuvarımızın en küçük öğrencisi. Konservatuvarın en küçük öğrencisi. Yüzünüzü kapatmayın.
Tamam, kapatmayın, gözükmüyor.
Tamamdır Sayın Başkanım.
Tamam.
Gaziantep'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılını kutladığımız bu mutlu günümüzde Sayın Cumhurbaşkanımızın da teşrifleriyle Şahinbey Kongre ve Sanat Merkezimizin açılışını gerçekleştirdik. 37.500 metrekare inşaat alanı, 4134 metrekare fuayesi, 11 tane salonuyla Gaziantep'imizin kültürüne, sanatına çok büyük bir katkı sağlayacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bundan sonra kültür ve sanat alanına daha çok yatırım yapacağız söylemine uygun olarak burası kültür ve sanat alanında yeni bir çığır açacak. Kongre Sanat Merkezimizin Gaziantep'imize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.